Herkeslere günaydın. Çok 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 mutlu pazarlar inşallah. Bugün yine benim kahvaltı misafirlerim var. Kardeşim, gelinimiz ve kuzucum geliyor, yeğenim. O yüzden böyle bir kahvaltı hazırlayacağım. Çok kalabalık olmadığımız için böyle çok minimal böyle peynirlerimi koydum. Peynir tabağımı hazırladım böyle. Biraz salam koydum. Soslarımı koydum ki zaten hepsi çok çok güzel gidiyor kahvaltıda. Fıstık ezmem, zeytin ezmem, ev yapımı tabii ki bunu dün yaptık. Zıkkım da deniyor <laughs> bazı yörelerde ama peynirli, cevizli, biber salçalı, güzel böyle baharatlı, cevizli dediğim gibi güzel bir kahvaltılık sos. Çilek reçelim var kendi yaptığım. İncir reçelim var ve balım var. Dediğim gibi. Şimdi buraya da bir şey koyacağım. Böyle biraz helva koyacağım şu tabağa da. Tabağı da bu arada zeytin şeyi yapmışım. Şunu bir yıkayayım. Şimdi şu tabağa da birazcık helva keseceğim. Dediğim gibi az az koyuyorum ki bir daha bir daha yerine yerleştirmek zorunda kalmayayım. Çünkü çok az kişiyiz zaten. Şöyle iki dilim keseceğim. Bunu da şöyle bakın aralara atacağım. Vazgeçtim, buraya koymayacağım. Şöyle aralara koyacağım bunu da. Sunumu seviyorum valla. Gayet böyle keyifle yapıyorum. Evet, daha iyi oldu. Hem de masada boşuna yer kaplamamış oldu. Şunu da ağzıma atayım. Hı. Tamam. Evet, bunu kaldırayım. Evet, helvamı kaldırdım.
Gece uyanıyorum çünkü.
Uyanınca hemen kapan.
Bir de sabah üstüm açık
Şimdi sıcaklarıma da geçtim. Hemen çarçabuk karar verdim. Zaten aklımdaydı. Birazcık böyle hemen bol tereyağda sarımsak ezdim içine. Bir 3 diş. Hemen bu birazcık eridi. Şimdi domateslerimi yerleştiriyorum. Her zamanki gibi olmazsa olmaz. Domates kızartmamı yapacağım. Vallahi bunu biz çok çok seviyoruz. Böyle bol tereyağda, kekikli ve kaşarlı.
Bunu da yapıp yine altını kapatacağım. Sonra ısıtacağım onlar gelince. Tam geldi neredeyse valla. Evet, yeter bu. Dediğim gibi çok kişi değiliz çünkü. Hemen kekiklerini de atıyorum böyle üzerine. Yağ ile birlikte biraz böyle aroması geçsin. Tereyağı ile birlikte. Burada da hemen tabii ki pazar sabahlarının olmazsa olmazı patates kızartmamızı yapıyorum. Böyle bir çevireyim, alacağım birazdan. Böyle 2 tava kadar yapacağım. Evet, mis gibi kokuları anlatamam size. Hemen şöyle çok da öldürmeden çeviriyorum domateslerimi. Biraz da böyle kızarsın. Tamamdır. Yine birazcık buraya da kekik serpeceğim. Ve birazcık karabiber. Şimdi 2 dakikada kapatacağım. Hemen şöyle 2 dakika kapattım, altını kıstım. Pişti, sonra kaşarını ekleyip kapatacağım. Şimdi domatesim gayet güzel pişmiş. Çok da böyle hamur gibi olmasına gerek yok. Üzerine böyle dediğim gibi birazcık kaşar rendeleyeceğim.
Çok değil. Sadece böyle bağlasın diye. Çünkü bunun özü zaten bol tereyağı, sarımsak, kekik ve domatesin verdiği lezzet. O yüzden kaşarı da şöyle hafiften üzerine gezdiriyorum. Ve altını kapatacağım. Sonra tekrar açacağım kahvaltıya oturmadan misafirlerim gelince. Evet, bu yeterli. Ve hemen birazcık biber ekledim. Sosisimi yapacağım. Şöyle fitil sosislerden küçük bir paket yapacağım. Yine yetecek bize. Hem çok çeşit var hem de az kişiyiz. Dolaptan çıkardım şeyi, biberi. Buzluktan. Kapatalım altını 2 dakika. Şöyle elimle doğrayacağım vallahi hızlı hızlı. Evet, patatesim olmak üzere. Evet, bunu da şimdi salçasını falan ekleyeceğim. Burada biber salçasıyla domates salçası karışık var ve içinde, ay bu çok oldu. Evet, salçalarını da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Biraz da pul biber ekleyeceğim buna. İçinde kekik. Şimdi kekik ve pul biber ekleyeceğim biraz. Karabiber ekleyeceğim. Biraz acılı güzel oluyor çünkü.
Evet, şimdi de ne yapıyorum? Bakın şöyle bir paket tost ekmeği aldım elime. Şimdi bunların hepsinin üzerine tereyağı süreceğim. Tek tek. Ve sonrasında da böyle muhteşem pastırmalı, yumurtalı, kaşarlı bir ekmek yapacağım fırında. Şöyle süreyim hepsine. O da çok güzel oluyor. Bazen böyle sadece böyle peynirli yumurtalı, bazen böyle sucuklu kaşarlı, işte bazen böyle pastırmalı, inanılmaz lezzetli oluyor da. Böyle kahvaltı için güzel bir alternatif aklınızda olsun. Bu şekilde hepsini yağladım arkadaşlar ve şimdi harcına geçeceğim. Şöyle birazcık pastırma aldım kahvaltı için. Şimdi bunları ekmeğime güzelce böyle, şimdi bunları güzel güzel küçük küçük kesip ekmeğime yerleştireceğim. Şöyle çok da ufaltmaya gerek yok aslında. Şöyle gelişi güzel kesiyorum çünkü sıralı bir pastırma değil. Ben bunu açarım ekmeğe yerleştirirken. Tamam. Çok un ufak olmasına gerek yok. Şimdi bunu yerleştireceğiz güzelce. Şimdi harcı için 3 tane yumurta kırıyorum. Kırdım. Biraz böyle karabiber. Yumurtanın mutlaka ki olmazsa olmazı. Ve hemen tuz biraz. Evet. Ve çırpıyorum bunu. Pastırmalarımı da bu şekilde dizdim ve sıra geldi üzerlerine yumurtaya. Şöyle yumurtalarımı üzerine gezdireceğim. Bu şekilde bir ön pişirme olacak. Ön pişirme derken bayağı bir pişecek tabii yumurtası, pastırması zaten çabuk pişiyor. Ve sonrasında da üzerine kaşar ekleyeceğim.
Murat da buradan bana nefis işareti yapıyor. Acıktı tabii ki. <laughs> Çok mu acıktın kocacığım?
Çok.
<laughs> Daha ne olsun, ne olsun, ne olsun. Daha ne olsun arkadaşlar. Mis.
Hepimize afiyet olsun.
<laughs> Hepimize afiyet olsun. Murat da öğrendi. Canım bir yumurta daha getirir misin bana? Yumurtamız az geldi. Kırabileceğim mi elin temizken? Elin temizken derken ben şimdi elimi yumurtayı sürmeyeyim.
O kabuk içine mi?
Ha, şuna kırıver. Hı, tamam. Karabiber ver azıcık. Evet. Tamamdır. Ekmeklerim gayet güzel soslandı. Evet, ekmeklerimin her şeyini dizdim. Yumurtalarını da sürdüm. Şimdi fırına gidecek. Evet, fırından da ekmeklerim çıktı. Bol kaşarlı pastırmalı. Ve şöyle her şeyimi de hazırladık. Şöyle bolca da sucuk pişirdik. Bizlere afiyet olsun.